Merhaba arkadaşlar, SAHİCİ T V'desiniz. Ee, şu anda e, Opel Corsa B'yi görüyorsunuz. Ee, neyi var bunun? Radyatöründe su kaçağı var. Şu kısımlarda, şuralarda plastik aksamlı olduğu için e, oradan kaçaklar var. E, tamirciye gittim. Çok para istiyorlar. Hadi malzemeyi boş ver. bin altı yüz lira civarında şu petek değişecek diyorlar. E, işçilik bin iki yüz lira. Yani işçilik ne var? İşte gördüğünüz gibi şu hortumu sökeceğiz. Şu hortumu, bunu sökeceğiz. Şu vidalar sökülecek, hop geliyor. Ve yenisini aynı tersinden geri takacağız. Bir de hararet şey ısı fan müşürü var. Şurada fan müşürleri takılıp sökülecek, fişli yani. Çok paralar istiyorlar arkadaşlar. İşte bunun tadilatını, tamiratını yapacağım ben. Nasıl yapacağız dersek şuradan sıkıştıracağım şurayı. Herhalde içinde conta var. O contadan kaçırıyor. Sıkıştırma yerleri var. Onlardan sıkıştırdığımı tahmin ediyorum. Kurtaracağım arkadaşlar. Yaptıktan sonra tekrar bir video çekeceğim. Bu arabada olabilecek sorunları, her şeyi size video olarak göstereceğim arkadaşlar. Opel Corsa B'niz varsa siz de kendiniz yapabileceğiniz parçalar var. SAHİCİ T V'de kalın, abone olun, beğenin, emeğe saygı olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere.